Bugün aslında İstanbul'un dört bir yanındayız. Çünkü üç ayrı duruşmayı takip ediyoruz. Çağlayan Adliyesi'nde il binasının satın alınmasıyla ilgili bir dava süreci devam ediyordu. Bugün duruşması vardı. Avukatlarımız Çağlayan'da takip ediyorlar. Biz şu anda burada Silivri'deyiz. Ekrem Başkanımızın davasını takip ettik ve buradan da Büyükçekmece Adliyesi'ne geçiyoruz. Saat on beşte de yine Büyükçekmece Adliyesi'nde Ekrem Başkan Beylikdüzü Belediye Başkanı iken yapılan bir ihaleyle ilgili bir dava süreci var. Bugün sabah üç ayrı noktadaydık ama sadece son yirmi dört saatte Silivri'ye benim üçüncü gelişim. yirmi dört saat içerisinde üç kere Silivri'ye geldim. iki kere Vatan Caddesi'nde Emniyet Müdürlüğü önüne gittim ve gazeteciler için bir kez de Çağlayan Adliyesi'ne gittim. Silivri bir toplama kampı, İstanbul'un Emniyet Müdürlükleri ve Adalet Sarayları da adaletsizliğin merkezleri haline gelmiş durumda. Yani bir il başkanı yirmi dört saat içerisinde üç kere Silivri'ye, iki kere Emniyet Müdürlüğü önüne, bir kere Ad- Adalet Sarayı'na gitmek zorunda kalıyorsa bu Türkiye'nin adalet sisteminin ayaklar altına alındığının en somut göstergesidir. Şimdi biz buradayız. Tabii genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve partimizin çok çeşitli kademelerinden yol arkadaşlarımızla. Burası bir abluka altına alınmış. Partililerimiz ve İstanbullular da yolun yukarı tarafındalar. Yani e, cezaevi girişinin diğer tarafındalar ve bu tarafa geçemediler. Onlarla birlikte bir mücadeleyi sürdürüyoruz. Mücadele kararlılığımızı hiç durmadan sürdürmeye devam edeceğiz. Dün buradan yüz otuz öğrencimizi hep birlikte aldık. Ama içeride kalan öğrencilerimiz var. İçeride kalan öğrencilerimizi alana kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Belediye başkanlarımızı, tüm siyasi tutsakları içeriden alana kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Ve Cumhurbaşkanı adayımızı on beş buçuk oyla seçilen Cumhurbaşkanı adayımızı Silivri zindanından alana kadar mücadeleyi sürdüreceğiz. Mücadele o zaman da bitmeyecek. Erken seçim sandığını milletin önüne getireceğiz. Erken seçim sandığıyla bu otoriterleşen iktidarı değiştireceğiz ve Türkiye'nin demokrasi mücadelesini başlatacağız. Kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz. Ekrem Başkan içeride az önce çok tarihi bir savunma yaptı. Bana göre yüz iki yıllık Cumhuriyet'in en tarihi savunmasıydı. Şimdi Meclis Grup Başkan Vekilimiz Gökhan Günaydın hem o tarihi savunmayla ilgili hem de yargılamanın hukuksal süreçleriyle ilgili kamuoyunu çok detaylı bir şekilde bilgilendirecek. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, evet, demokrasi ve hukuk tarihimiz açısından gerçekten kara bir gün yaşıyoruz.
Asla tesadüfle ve kurallarla açıklanamayacak bir dizi olay bizi Silivri Cezaevi kampüsüne getirdi. Neydi konu? Ekrem Başkan'ın terörle mücadele eden kamu görevlisine hakaret ettiği ve tehdit ettiği iddiasıyla açılan bir dava. Soruşturmanın başlatılmaması gerekiyor iken maalesef iddianameye dönüştü ve o iddianame on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne düştü. Çağlayan Adliyesi'nde kırk dört Ağır Ceza Mahkemesi var. Bu kırk dört Ağır Ceza Mahkemesi U Y A P sisteminden tesadüfen hangi mahkemenin hangi davayı görüleceğine karar verilen bir düzene sahip. Ama gelin görün ki Akın Gürlek'i tehdit ettiği iddiasıyla açılan dava, Akın Gürlek'in yıllarca mahkeme başkanlığı yaptığı on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne tesadüfen düşüveriyor. Sonra on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin şu andaki başkanı kim? Akın Gürlek'le üç ayrı mahkemede birlikte mahkeme üyeliği yapmış kişi şu anda mahkeme başkanlığı yapıyor. İşte biz böylesine kırk dört Ağır Ceza Mahkemesi arasından Akın Gürlek'in yıllarca reislik yaptığı mahkemeye düşmüş bir mahkemede Ekrem Başkan'ın yargılanmasına tanık oluyoruz. Yani başsavcı hakkında hakaret iddiasını başsavcının yardımcısı soruşturuyor. Başsavcının yardımcısı onu iddianameye bağlıyor ve başsavcının eski heyet üyesi Ekrem İmamoğlu'nu yargılıyor. Biz de buna hukuk düzeni diyoruz. Söylüyoruz ki biz Türkiye'de hakimlerin ve mahkemelerin varlığına inanmak istiyoruz. Ancak kurulan düzenin de farkındayız. Peki bununla kaldı mı arkadaşlar? on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde ve Çağlayan'da görülmesi gereken duruşma birdenbire Silivri Cezaevi kampüsü içerisindeki iki nolu duruşma salonuna alındı. Burada yaşı yeten hepimiz bu salonları tanıyoruz. Bu salonlarda kumpas davalarının nasıl görüldüğünü biliyoruz. Ve aynı salonda bugün başka davaların takipçisi olmaktan büyük bir üzüntü duyuyoruz. Neden Silivri'ye alınmış davalar? Çünkü katılımcı çok olabilirmiş. Dolayısıyla tarafların mağduriyetini önlemek ve katılımı artırmak için Silivri'deki büyük salonu almışlar. Evet, Silivri'de salon büyük ama Çağlayan'dan bu tarafa yüz yirmi kilometre. Cezaevleri içerisinde adil bir yargılama yapılabilir mi? Kim bunu sallayabilir, kim buna insanları inandırabilir? Dolayısıyla böyle bir ortam içerisinde bir dava başladı. Sevgili İl Başkanımızın da söylediği gibi Kendisine isnatlar okunduktan sonra Ekrem İmamoğlu tarihi bir savunma yaptı. Ve dedi ki ne hakareti kardeşim, ne tehdidi kardeşim. Benim söylediğim şey, Türkiye'de adaleti ve hukuku tesis edeceğiz. Başsavcının ailesi ve çocukları da dahil olmak üzere herkesin güvenliğini bu tesis edilen adalet ve hukuk mekanizması sağlayacak. Arkadaşlar, bunun neresinde tehdit var, neresinde hakaret var? Ama bugün on altı milyonun temsilcisi ve bu düzeni üç kere yenmiş olan Ekrem İmamoğlu tutuklu olarak ve sanık sıfatıyla burada yargılanıyor. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Ayrıca bir tesadüf daha söyleyeyim. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş bizi ilgilendiren üç ayrı dava, üç ayrı adliyede. Burada Sincan yerleşkesinde saat onda Ekrem Başkan'ın davası vardı. Saat on otuzda bu kez Çağlayan Adliyesi'nde asıl kumpasın kurgulanmaya çalışıldığı İstanbul İl Binası'nın alımıyla ilgili dava var. Dolayısıyla orada da olmamız gerekiyordu. Ve bugün on beşte Büyükçekmece Adliyesi'nde bu kez de iki bin on beş yılında yapılmış bir ihale nedeniyle Ekrem İmamoğlu'nun yargılandığı ve dosyanın kaçırıldığı bir başka mahkemeye buradan gideceğiz. Bakın, bizler siyasetçileriz. Türkiye'nin inanılmaz bir gündemi var. Ekonomik yıkım, politik yıkım, iç barış ve biz adliyeler arasında, cezaevleri arasında mekik dokumak zorunda kalıyoruz. Bunun adı hukuk değildir, bunun adı adalet değildir. Buradan biz de ifade ediyoruz. Ekrem İmamoğlu'nu yargılayamazsınız. Milletin iradesi onun arkasındadır. Düzce iddia, düzmece iddianamelerle milletin iradesine ket vurmak ve onu engellemek mümkün değildir. Tarihin akışı devam edecek, kum saati akmaya devam edecek ve eninde sonunda bu memlekete adaleti ve hukuku ve demokrasiyi getireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.